Erkekler, son ilişkinizden ayrılma sebebiniz neydi? Eski sevgilimle ortak bir arkadaşımız sayesinde tanışmıştık. Birbirimizi ilk gördüğümüz andan itibaren hızlıca bağlanmıştık. Sanki yıllardır birbirini tanıyan iki çift gibiydik. Her şeyimiz benziyordu ve çok uyumluyduk. Bir süre sonra ilişkimiz başladı. Her şey yolunda gidiyor, hiçbir sorun yaşanmıyordu. Hayatımda hiç bu kadar mutlu zamanlar geçirmemiştim. Onu çok seviyordum ve hiçbir zaman aramız bozulmasını istiyordum. Fakat bir gün beni aradı, sesi durgun geliyordu. Bana yarın bir şeyler konuşmak istediğini ve buluşup buluşamayacağımızı sordu. Bir sonraki gün buluştuk, bana kendisine zaman ayıramadığını ve bu sebeple ayrılmak istediğini söyledi. Birden nefesim daraldı, kalbim sıkıştı. Aynı zamanda çok şaşırdım. Çok üzülsem de ayrılığı kabul edip tamam seni tanımak güzeldi deyip masadan kalktım. Bir anda bana nasıl yani bu kadar kolay mı vazgeçeceksin benden dedi. Ben de ayrılmak isteyenin kendisi olduğunu söyledim. Sonrasında gözleri doldu. Seni denemek için yapmıştım. Demek gözünde hiç değerim yokmuş dedi. Ben de ayrılığın şakaya gelmeyeceğini ve bu tarz hareketleri kabul edemeyeceğimi söyleyip bu sefer ben ondan ayrıldım.